Sırada Down sendromlu ve otistik yani özel çocuklar için bir haber var. Türkiye'de bir ilk gerçekleştirildi. Magic Room yani Sihirli Oda adı verilen özel bir oda oluşturuldu. Burada Down sendromlu çocuklar hayata farklı bir pencereden bakabiliyor. Peki nasıl? Gelin haberimizde izleyelim.
Bak bakalım. Neresi mavi oldu?
E, bu çocuklar e, sosyal anlamda e, diğer arkadaşlarla hani çok çabuk kaynaşıp e, olayı yürütemiyorlar.
Onlar Down sendromlu ve otistik çocuklar. Özel eğitim almaları gerekiyor. Artık onlar için özel bir oda var.
Hızlı yapman gerekiyor. Çok hızlı. Hadi bakayım.
Magic Room diğer ismiyle Sihirli Oda. Bu oda özel çocuklar için tasarlandı. Çocuklar odaya girdikleri andan itibaren dokunarak, koklayarak öğreniyorlar ve korkularının üzerine uzmanlar eşliğinde eğitim alarak gidiyorlar.
Bu odada birçok aktiviteyi çocuk aynı anda alabiliyor. Ee, aslında bir öğrenme ortamı hazırlıyoruz. Yani e, en sağlıklı anksiyetenin, korkunun, kaygının e, yerine mutluluk, keyif alıyor ve bu ortam içerisinde çocuğa öğretim yapıyorsunuz.
Sihirli Oda kişiye özel olarak hazırlanıyor. Özel çocukların daha önce tecrübe etmediği veya korktuğu ortamlar yaratılıyor. Dış dünyayla daha iyi iletişim kurmaları sağlanıyor.
Mesela çocuk özellikle atıyorum otizmlerde kalabalık bir mekana girdiklerinde, alışveriş merkezlerine girdiklerinde çok gergin oluyorlar, girmek istemiyorlar. Biz buraların özellikle çocuk için tanıdık olan alanların kamerayla çekimini yapıp daha sonrasında bu odada simülasyon sistemine gitmeyi düşünüyoruz. Haliyle burada yaşadığı o kaygı, o, o sırada yaşadığı kaygı ve korkunun yerine bir alışılmışlık kazanacak. O ortama gittiğinde de bu kaygısı azalacak.
Deniz eğitim alan özel çocuklardan biri. Hiperaktif ve otizm sendromuna sahip.
Ne kokuyor?
E, hiperaktivitesini ve dürtüsel davranışlarını kontrol etmekte e, çok ciddi anlamda yol kat ettiğimizi düşünüyorum. Özellikle komut almada.
İlgi yoğun. Özel çocuğu olan pek çok aile Sihirli Oda sayesinde çocuklarını daha sağlıklı bir şekilde hayata hazırlıyor.
Çok hızlı. Hadi bakayım. Aa, hızlı hızlı hızlı.
Sayın seyirciler, bir mağaza düşünün. Koridorda